Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metan devamını getir.
Evet arkadaşlar, bugün 25 kutu biriktirdik.
Aslında 25.
Ay, şey yaptım ya, 27. Bunları bugün açacağız. Karakter çıkar mı dersiniz?
Arkadaşlar tabii çıkacak. Yani çıkmayan karakterleri göstereyim. Hadi iki ender var. Zaten iki ender çıkacak da. Abi ne?
Arkadaşlar Ender olarak, arkadaşlar eğer Ender çıkarsa Rico çıksın.
Daha demin bug'a girdi değil mi? Ender çıkarsa yapalım. Neyse arkadaşlar, biz bu efsanevi de efsanesi. 3 mega kutumuz var arkadaşlar. Süper yani, dur kademeli.
Birinci mega kutumu açayım.
Evet.
Hadi. Hadi.
O zaman taktiğimize geçelim.
Sen aç.
Arkadaşlar şimdi taktik de yapmak istiyorum ben. Sprout istiyorum ben.
Şey çıksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar ben bir kere bunu ilk keşfettiğimde Mortis çıkarma taktiğini 10 kere bastığımda gerçekten Mortis çıkmıştı.
Oynayacak mısın? Evet arkadaşlar, bir keresinde Tara çıkarma bakın daha Tara böyle bakın biz Lulubox yenildik, çok şanslı bir çocuğum ben, niye söyleyeyim?
Kaç oldu sen?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Metan kupa yolundan başlayan Brawl Pass'tan da.
Tamam, o zaman bir kutuyu kim açsın? Neyse açayım.
Metan tamam hadi. Ya daha ilk kutudan Metan bir puanı kaptı yani. Metan nasıl çakaldıysa ben de bir puanı kaptım hemen. Ben de aradan bir puanı kaptım Metan. Bunlar saymam. Bunlar zaten çöp. Bunlar çöp.
Evet, bunlar çöp yine. Şimdi
Onlar çıksın o. O kutuyu ben açayım, tamam.
ya hayır.
Ama
Zaten bu kutu aç.
yani ondan da çıksın.
Oha derler.
Yeni diyor abicim ne?
Ne?
Kostümler.
Ne? Ama ben sana Daryl çıkarttım. Teşekkür ederim. Çünkü Daryl aldı.
Abi zaten hayır onu ben açayım.
Beleş Daryl değil mi? Hayır. Evet. Bak karakteri çıkarma, ben çıkartayım.
İkimiz de şu anda bir puanız. Abi.
Şimdi ben açıyorum.
Mega kutuyu da ben.
6.
Bir dakika.
Bir sonrakisine bak.
Bir dakika. Hayır öyle olmaz.
Tıkla. Tıkla bakayım.
Penny.
Bak Penny. Crow çıktı zan.
2 puanı.
Crow'a benzettim.
Kral ben de. Ama Metan belli olmaz yani bu. Burada sokakların haydutuyuz biz. Kaç yazdı Metan?
Görmedim ki.
Hiçbir şey çıkmadı.
Şu anda 2 puanım var.
36 çıktı Rosa.
Ve Rosa!
Rosa, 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 Rosa.
Rosa'mızı da beleş. 2 puan, 2 puan ve 2 puan. Ben yine derim.
Evet. Daha. Aa, güzel.
Kaç?
Hayır hayır. O mega kutuyu ben açacağım çünkü olmaz.
Tamam. Bas.
Bu kutuyu.
Mega kutuyu açtım 5 yaz.
Evet, şimdi o büyük kutuyu aç bakın. Ya bir şey çıksın değil mi?
Çıkacağını umut ediyorum. Ahmet Han kaç yazdı ya?
Aç. Ya boş ver ya.
Dur.
Belki çıkabilir. Ya çıksın ya. Değil mi?
Ben sonraki mega kutuyu ben tamam. Tamam.
Tamam.
Hatta dur açayım.
Hadi aç. Aç bakalım. 5 aç.
Abi nasıl 5 ya? 2 tane süper ender verdi.
Karakter çık. Zaten karakter çıkacak abi. En şey. Oha! Çüş.
Ama en iyi kutu açılımını yaptık. Bu ne ya? Ve tabii ki de vermedi yine.
65. On elması alsana.
Ay ücret kutusu.
Ya bir şey çıksın.
Bir Brawler da verseydi abi. Sabahtan akşama kadar uğraştım ama kardeşimiz verir mi? Hayır.
Ne söyle.
Ne?
Ben de dedim.
Ya ne? Dükkan.
Büyük kutu al, büyük kutu. Ama ben al.
Abi bir dakika, bir dakika. Bak. <laughs> I'm Poco.
Alma.
Değil mi?
Ya alma çünkü Poco çıkacak. Ya da al, zaten bundan karakter çıkmayacak ki.
Merak. Hadi alalım tamam mı şuna? Ender Savaşı. Ender Savaşı mı yoksa büyük kutu mu?
Sende El Primo var mı?
Var.
Var bakalım. Ha, açalım şuradaki.
Ama çıkmazsa büyük kutu.
Hadi ben açacağım. Kaç yazdı?
Ya öf. Metehan acayip hızlı basıyorsun.
Keşke Poco yap. Ama 4 kat. Daryl'ı ben çıkarttım. Penny'yi sen çıkarttın. Rosa'yı ben çıkarttım.
Yükseltmeleri yapacağım. Abi ama üzüldüm o kadar şeyden bu kadar.
Ama yani güzel karakter çıktı yani. Güzel yani bir sürü karakter çıktı abi. Ha, ben ilk kutudan Daryl çıktı ya. O zaman abi biz şimdi 45. kademeye gelip hemen videoyu açalım. Ha? 45. kademeye gelelim ha? Abi 45. kademeye gelelim.
Tamam yapacağız şimdi.
45. hadi. Hadi şimdi 45. kademeye gelelim.
Oo, senin kaç altın var? Çıkma feşar.
Altımız da bitti. Altı da. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Daryl'ı seçsene.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.